Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün ikiye on kala grubunun yeni single'ı olan Kafamda Kentsel Dönüşümler şarkısının nasıl çalındığını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kapunuz varsa bunu ikinci perdeye takarsanız işiniz kolaylaşır. Yoksa da normal si minörle başlayıp daha sonra fa diyez ve sol basarak yine bu şarkıyı çalabilirsiniz. Şimdi ben nasıl çalınacağını önceden bir seslendireyim. Sallanıyor bu dünya, tutunmuş deli saçlarında. Bir yol bulsam yeniden başlasam vücudumda. Ben ben gibi değilim, kayboldum rüzgarlarında. Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika, kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gülüşünden, gülüşünden. Şimdi arkadaşlar buraya kadar ne yaptık? Sallanıyor bu dünya tutmuş deli saçlarını derken burada normal taramayla gidiyoruz. Bir yol bulsam yeniden başlasam vücudumda, yani la minör, tutunmuş deli saçlarını derken mi majör. Sonrasında bir yol bulsam yeniden başlasam kısmında fa majör, vücudumda derken tekrar mi majör ve susturuyoruz. Daha sonra yine aynı şekilde. Ben ben gibi değilim, kayboldum rüzgarlarında. Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Buraya kadar bu şekilde. Daha sonrasında nakarat kısmında da şunu yapıyoruz. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gülüşünden. Her gidişinden aynı. Şimdi burada ne yaptık? Kafamda kentsel dönüşümler derken la minörle başlıyoruz. Kafamda kentsel dönüşümler. La minör, sonrasında sol majör. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde, içimde bir yerde derken do majör basıyoruz burada. C ile gösterilen akor. İçimde bir yerde bir gülüşünden, sana deliyim ama gizledim her gülüşünden. Her gidişin, sürekli burayı karıştırıyorum gülüşünden dedik. Her gidişinden derken fa majör. İkinci gidişinden dediğimizde tekrar mi minör. Sonra tekrar aynı nakaratı iki kere söylüyoruz. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden.
Şarkının çalınışı bu şekilde. İkinci kısmı da zaten yine aynı şekilde ilk kısımda belirtilen gibi. Seni gördüm oysa yeni sönmüştüm yağmurlarında. Kendimi bıraktım elime bir baktım, yaşıyorum hala. Dedi her şey satılıyor, herkes alışıyor, aşk var mı hala? Sana bana acımıyor, herkese acılıyor, pavyon bu dünya. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gülüşünden, gülüşünden. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gülüşünden, gidişinden diye gidiyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.